Hepinize yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle HODL Token projesini inceleyeceğiz. Dilerseniz hep birlikte detaylara geçelim. HODL Token projesi üzerinde gerçekten birçok ekosistem bulunduran bir proje arkadaşlar. Ve bu proje içerisinde Play to Earn kısmı da olacak. Ek olarak tokenlarını stake edebileceğiniz ve N F T'ler alabileceğiniz bir kısım da olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Google Play'den de cüzdanlarını kullanabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar öncelikle bir tokenlarına göz atalım. Son günlerde gerçekten bir çıkış ivmesi yakalamış. Tokenları Jupiter üzerinden alınabiliyor ve çeşitli küçük borsalarda şu anda listeli. Ek olarak PancakeSwap üzerinden de tokenlarına ulaşabiliyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi PancakeSwap üzerinden B N B ile ya da U S D T ile de tokenlarını alabiliyorsunuz arkadaşlar. Yine kendi, e, exchange kısımları da var. Kendi borsaları da bulunuyor aslında. Buradan da tokenlarını alabiliyorsunuz ve farklı paritelerde de işlemler gerçekleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani projenin amacı aslında birçok yerde yer almak ve aslında Play to Earn kısmında da birçok oyunları bulunuyor arkadaşlar ve bu oyunlarla da gelirler kazanabileceksiniz. Bu oyunların gelirleri de yakın zamanda başlayacak. Gördüğünüz gibi HODL kısmında N F T'ler, Play to Earn ve daha fazlasından elde edilen kazançların yanı sıra B N B ödül havuzu da gerçekleştireceklerini bizlere belirtiyorlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yol haritalarına baktığımızda işte sözleşme optimiz-, optimizasyonları, HODL kasası, N F T kazanmak için tokenları stake etmek gibi birçok şey bulunuyor. Yani bu projede aslında arkadaşlar token stake ettiğinizde ve token tuttuğunuzda sürekli olarak ödüller kazanıyorsunuz arkadaşlar. Dediğimiz gibi işte bahis oyunları vesaire de var. Yine Gem Fighter N F T'leriyle oynanan oyunlar bulunuyormuş mesela. Yani dediğimiz gibi Play to Earn kısmında birçok, e, proje bulunacak. Birazdan o oyunlara da sizlerle birlikte göz atacağız arkadaşlar. Yine, yine arkadaşlar burada N F T koleksiyonları var. Bu N F T koleksiyonlarını kazanmak için HODL ya da HODLX token, e, stake etmeniz gerekiyor. Tabii ki, e, bunları stake ettiğinizde bu N F T'leri de kazanabileceksiniz arkadaşlar. Yine bu kısımda işte ödül hesaplayıcı kısmı vesaire var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ek olarak burada white paper'larına baktığımızda white paper'larında işte burada toplam yakılan token miktarı, e, market cap'leri vesaire detaylı bir şekilde hepsi bizlere sunuluyor arkadaşlar. Burada, e, HODL token stake ettiğimizde ya da tuttuğumuzda B N B ödülleri kazanabileceğiz. Yine bonuslar kazanabileceğiz. Dashboard'da işte stable ödüller kazanabileceğiz. Yani birçok ödül kazanabileceğiz aslında arkadaşlar. Ve tabii ki oyunlarından da ödüller kazanabileceğiz. Burada gördüğünüz gibi yine, e, mobil uygulamaları bulunuyor. Bu mobil uygulamalarını da kullanabilirsiniz arkadaşlar.
Yine arkadaşlar burada işte yield farming var. Eğer tokenlarını yine likiditeye eklediğinizde yield farming yapabileceksiniz. E, staking kısmında yine N F T ve HODLX kazanabileceğinizi sizlere belirtmiştik arkadaşlar. Yine çeşitli bet sistemleri vesaire de var. Bunları da inceleyebilirsiniz. N F T utilitelerine baktığımızda bir N F T tutarsanız eğer yüzde bir daha fazla HODL kazanıyorsunuz. Yine beş N F T tutarsanız yüzde iki, yirmi beş N F T tutarsanız yüzde üçlük bir oran sunuyor sizlere. Mini game kısmına baktığımızda arkadaşlar burada Crypto Slash, Gem Miner, Coin Catcher, Moonshot ve Solitaire gibi birçok oyun bulunuyor arkadaşlar. Şimdi dilerseniz o oyunlara bir göz atalım. Evet, oyunlar kısmına geldiğimizde arkadaşlar gördüğünüz gibi öncelikle Gem Miner ile başlayalım. Şu anda Play to Earn kısmı açık değil dediğim gibi. Fakat Play to Earn kısmı açıldığında buradan tokenlar ya da N F T'ler de kazanabileceğiz. Gördüğünüz gibi free kısmından oyunu deneyimleyebilirsiniz arkadaşlar. Zaten direkt web tarayıcısından oyunları oynayabiliyorsunuz. İşte burada bildiğiniz gibi Candy Crush gibi oyunu oynuyorsunuz arkadaşlar. Buradaki taşları patlatmaya çalışıyorsunuz. Gördüğünüz gibi oynanışı gerçekten basit. Şu anda dediğim gibi kazanç kısmı açık değil. Fakat kazanç kısmı açıldığında arkadaşlar bu oyunlar üzerinden gelirler kazanabileceksiniz. Bu gerçekten çok güzel. Ve ekosisteminde birçok oyunu barındırması da gerçekten iyi arkadaşlar. O yüzden HODL Token'ın projesi bu anlamda gerçekten iyi bir şekilde karşımıza çıkıyor. Gördüğünüz gibi burada e, yıldızları toplayarak gelirler kazanabileceksiniz. Şimdi dilerseniz bir diğer oyuna bakalım. Bu oyunda Crypto Slash oyunu. Buna da hemen bir göz atalım. Yine diğerlerine de sizlerle birlikte göz atacağız arkadaşlar. Toplamda beş adet oyun bulunuyor. Tabii ki ilerleyen aşamalarda farklı farklı oyunlarda gelecek arkadaşlar. Bunu da sizlere belirtelim. Evet arkadaşlar, burada bir diğer oyun Crypto Ninja oyununa bak bakıyoruz şimdi sizlerle birlikte. Gördüğünüz gibi Crypto Ninja oyununda da e, buradaki tokenları toplamanız gerekiyor arkadaşlar. Bu oyun diğerine göre biraz daha zor. Şimdi Moonshot oyununa bir bakalım sizlerle birlikte arkadaşlar. Toplamda iki oyun kaldı. Bu oyunlara da tabii ki göz atacağız. Yani gerçekten bünyesinde birçok oyunu barındırması güzel arkadaşlar. Farklı farklı oyunları oynayarak buradan gelirler kazanabileceksiniz. Tabii ki dediğim gibi Play to Earn kısmında şu anda e, kazanç mekanizması açık değil. Fakat açık olduğunda buradan da gelirler kazanabileceğiz arkadaşlar. Evet, Moonshot oyununa baktığımızda arkadaşlar uzay temasını barındıran bir oyun bu da. Gördüğünüz gibi Play Now kısmından yine Free modda oyuna girebiliyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Bu oyun diğerlerine göre biraz daha keyifli mesela. Fakat e, gittikçe şu kısımlar küçülecek. Ama oldukça keyifli olduğunu sizlere belirtebilirim. Tabii ki süre kısmı da var arkadaşlar. Bunu da evet, şu anda kaybettim. Moonshot oyununu da bu şekilde oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Kolay bir şekilde. Evet arkadaşlar, diğer detaylara baktığımızda burada N F T kısmı var. Bu N F T kısmını tabii ki alabiliyorsunuz kendiniz ve ya da, e, hold token eğer bulunduruyorsanız bu N F T'lerden kazanabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi bunun detaylarını da bizlere sunuyorlar. Yine arkadaşlar bu aldığımız tokenları stake edebileceğimiz bir kısım var. Gördüğünüz gibi buradan HODLX ya da HODL tokenlarımızı stake edebiliyoruz arkadaşlar. Wallet'ımızı bağlamamız gerekiyor. Detay kısmına baktığımızda toplam, e, likidite burada bizlere verilmiş yirmi yedi bin dolar ve yüz kırk altı bin dolar olarak bu likiditeleri görebiliyorsunuz arkadaşlar. Yine L P havuzuna buradan likidite ekleyebilirsiniz. N F T kısmında yine arkadaşlar N F T pool'dan ödüller kazanmak için buradan, e, gördüğünüz gibi HODL tokenlarınızı hodl'layabiliyorsunuz. Bir sürü oyunda bu N F T'lerden kazanma şansınız bulunacak. Special kısmında tabii ki yine, e, Gem Fighter N F T kazanmak için buradan stake etmeniz gerekiyor bu tokenlarınızı. Yani HODL token arkadaşlar gerçekten eğer token'ı tuttuğunuz takdirde birçok ödül sunuyor sizlere. Bu ödülleri de zaten görüntüleyebiliyorsunuz orada. Yine ekip kısmına baktığımızda ekipleri de detaylı bir şekilde bize burada sunuluyor. Zaten deneyimli bir ekibe de sahipler. Gerçekten web siteleri olsun, diğer oyunlar olsun, tasarımlar vesaire gerçekten güzel arkadaşlar. Detaylı bilgiler gelmeye devam ettikçe biz de sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Şu anda Play to Earn kısmı dediğim gibi aktif değil fakat oyunları detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz ve şimdiden deneyimleyebilirsiniz. Tabii ki HODL token eğer ufak da miktar bir stake yaptığınızda buradan N F T kazanma şansınız da olacak. Bunu da belirtelim sizlere diyelim ve videoyu burada sonlandıralım. Tabii her projede olduğu gibi bu anlattıklarımızın bir yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere belirtelim arkadaşlar. Bu ve bunun gibi daha fazla video istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.